Evet, iki tane altı yüz watt P S U'lu ışıklı kasa sipariş etmiştik. Onlar geldi. Birazdan açacağım. Açınca da göstereceğim. Rampage'in iki farklı modelini aldık. Bir Alpha modeli. <laughs> Diğerini unuttum ismini. Bak bu Alpha. Bunun ismini bilmiyorum ama bu biraz daha ufak kasa. Biri normal tower, diğeri midi galiba. Neyse, açtıktan sonra da göstereceğim. Evet, ilk önce Alpha'yı açtık. Tam ben de bakmadım. Video çekeyim diye durdum. Çok şey yapmadım yani. Sürprizini kaçırmadım. Şimdi hemen yırtalım. Evet, Alpha. Büyük olan, diğeri ufak. Evet, Rampage Alpha'nın poşetlerini de söktüm. Evet, ufak Rampage'i açıyoruz bu sefer. Bunun ismi Platino'ymuş. Bunda da altı yüz watt P S U var. dört tane fan var R G B. Evet dostlar, Rampage'in ufak kasası, iki kasa vardı hatırlarsınız Rampage'in. Ee, büyük tower kasa, yani Alpha'ya değil de küçüğe kurduk. Ufak bir sistemim vardı. Birazdan çalıştıracağız. Bakalım bismillah.